Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün üçüncü videomu çekiyorum. Önceki iki videomda da Vibers'tan bahsetmiştim. Çok kısa bir şekilde bugün oluşturmak istediğim topluluktan yine bahsetmek istiyorum. Burada Managify tarafında ya da diğer yapmış olduğum ürünlerde bir yolculuktan geçiyorum ve aslına bakarsanız kendim ne yolculuktan geçiyorsam başka insanların yolculuğunu dinlemek ve onlarla sohbet etmek. Akabinde ürünlerimizi nasıl geliştirebiliriz? Desteğe ihtiyaç duyduğumuz noktada kimlerden destek isteyebiliriz? Ya da o an arayışımız neyse, daha önce ona ulaşmış bir insan varsa gelip bilgilerini bizimle paylaşabileceği bir topluluk planlamaktayım. İlk başta eğitimleri ben vereceğim. Bu eğitimler ağırlıklı olarak kendi bildiğim alanlar hakkında olacak. Bunlar neler? Lovable, rork ve Managify özelinde daha önce geliştirmiş olduğum özellikler neyse onları anlattığım alanlar olacak. Yeni ürünler geliştireceğim. İnsanlara öğretme amacıyla sadece Managify değil, Managify'ın dışında yüzlerce kategori var. Ve bu kategorilerde ürün geliştireceğim ve bunları kayıt altına alarak sizlerle paylaşacağım. Bir diğer nokta, LinkedIn tarafında 2 aydır içerik üretiyorum. Gerek LinkedIn olsun, gerek topluluklar, etkinlikler, bu tarafta birçok iyi insanla tanıştım ve o insanlarla da tanıştığımızda ortak nokta şuydu: aynı dili konuşabilecek insanlar arıyoruz. Bugün bir ürün geliştirme ya da girişimcilik yolculuğuna girdiğinizde eğer ki ailenizde ya da arkadaş çevrenizde sizi anlayabilecek birisi varsa ne güzel. Fakat o insanların ilgi alanları ya da bilgisi bu alanla uyuşmuyorsa sohbet edebilecek ya da konuşabilecek, fikrini alabileceğiniz insanlara ulaşmanız maalesef çevrenizde mümkün olmuyor. Aslında Vibers'ın en temel noktası da ilk başta sosyalleşme ve iletişim temelinde ortaya çıkıyor. Burada AI destekli hepimiz vibe coder'lar olarak bir araya geleceğiz. Ne geliştiriyoruz, ne yapıyoruz? Bununla birlikte edebileceğimiz her türlü sohbeti, birbirimize katabileceğimiz faydayı görüştüğümüz bir platform olacak. Yani nedir bu? Eğitim alanımız olacak. Burada eğitim vermek isteyen arkadaşımız olursa eğer, ben şu tarz bir AI araç kullanıyorum, bununla geliştirme yapıyorum ve ben de bu topluluğa fayda sağlamak istiyorum derseniz ne mutlu, topluluk için daha zengin içerikler olacaktır. Ben Lovable ve rork tarafında ilk başta eğitim içeriklerini yüklüyor olacağım.
Sonrasında geliştirmiş olduğumuz ürünleri yükleyebileceğimiz bir alana ihtiyacımız var ve bir nevi bir showcase oluşturalım. Yani Vibers topluluğunun içinde bulunan üyelerin geliştirmiş olduğu ürünler bunlardır. Bunu bir nevi portfolyo sayfası olarak da düşünebilirsiniz. Akabinde WhatsApp ve mail iletişimini bu toplulukta düşünmüyorum. Topluluk için Lovable altyapısını kullanarak bir nevi Slack ve Discord gibi bir kanal özelliği de geliştirmeye başladım. Yani burada belirli konularımız olacak. İlerleyen zamanlarda belli topluluk yöneticilerimiz de olacaktır. Umuyorum üye sayımız arttıkça topluluk yöneticisi sayımız da artacak. O yüzden oraya kanallar özelliğini de geliştirmeye başladım. Evet, şimdi kanallar olacak, topluluk yöneticilerimiz olacak, ürünlerimizi ekleyebileceğiz. Bilmediğimiz bir AI aracını nasıl kullanabileceğimizi öğrenebileceğimiz bir platform olacak. Bununla birlikte hackathonlar düzenlemek istemekteyim. Bunu tabii ki belirli sponsorlar sayesinde düzenleyebileceğiz. Ya da Managify ürünü ilerlerse Vibers'a sponsor olmasını sağlamak istiyorum. Eğitim, hackathon, aynı şekilde bootcamp yapmak istiyorum. Yani uzun bir yolculukta neler öğrenebiliyorsak bu MVP geliştirmek olabilir, bir go-to-market eğitimi, bootcamp'i, hackathon'u olabilir. Burada bir ürün çıkmadan önce fikir aşamasındayız. Çıkıyor, aksiyona geçiyoruz, MVP'mizi yapıyoruz ve daha sonrasında bir ürün çıkarttık. Bunu kim kullanacak? Kullanacak olan insanların karşısına nasıl gelebiliriz? Tamamen yolculuk bu modda da ilerliyor. Akabinde düşündüğüm bir şey daha var. Bildiğiniz gibi para ve finansal olaylar maalesef bizim gibi girişimciler yolun başındayken biraz zor geçiyor. Şirketiniz olsun ya da olmasın, eğer ki maaşlı bir çalışan değilseniz hayatınızı dışarıdan bir şekilde idame ettirmeniz gerekiyor. Maaşlı bir çalışansanız da aynı şekilde o moddadasınız. Hayatta kalmanız gerekiyor. Şimdi hayatta kalmak bir mesele. Aile ilişkileri, bir ilişkiniz varsa ve bununla birlikte mottonuzu, modunuzu, mentalinizi sağlam tutmanız gerekiyor. Ben şu anda bu yolculukların hepsinden adım adım geçmekteyim. İlerleyen aşamalarda Vibers bünyesine belirli şirketlerden sponsorluk talebinde bulunacağım. Bu sponsorluk talepleri 3 ya da 4 adet aslında kademeye ayrılmış olacak. Aslında kademe derken yardım ettiği miktar, sponsorladığı miktar. Örnek veriyorum 250 dolar, 500 dolar, 1000 dolar ya da 2000 dolar ve üstü.
Biz burada insanlara eriştik. Orada bir şirket var, CEO'lar var, CFO'lar var ve burada Vibers'ta bu kadar insan var. Bu kadar da ürün geliştiriliyor. MVP'sini tamamlayacaklar bunlar, tamamlayanlar bunlar. MVP tamamladı ve şu anda ilk kullanıcılarına erişti, satış yapmaya da başladı. Sonra adım adım gidiyor. Şimdi MVP yapıldığında ya da MVP yapılana kadar kredi maliyetleri var. Bunun farkındayım. Bugün Lovable kullansanız da, rork kullansanız da ya da harici bir AI sistem kullansanız da burada bir kredi maliyeti oluşacak. Kredi maliyetinin yanı sıra mail API için bir yere gideceksiniz, barındırma için bir yere gideceksiniz. Dijitalde her attığınız adım ya da aldığınız nefes diyelim, bunun bir maliyeti var arkadaşlar. Çünkü orada bir server ya da hosting çalışacak, elektrik maliyeti, oradaki şirketlerin kar maliyeti, kar elde etmeleri gibi gibi alanlar var. Yani MVP'nizi yapana kadar aslında bana kalırsa ortalama olarak 500 dolara ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu farazi olarak söylemekteyim. Yani burada bir para ihtiyacınız var MVP yapmak için. İlk başta cebinizden karşılayabilirsiniz ya da bir kısmını cebinizden karşılar, bir kısmını atıyorum ki başka yerde ararsınız. MVP yaptınız, ne güzel. Neye ihtiyacınız var? Kullanıcıların karşısına geçmeye ihtiyacınız var. Bunu tabii ki soloysanız ya da ekipseniz içerik üreterek yapacaksınız ve viral olursa ne mutlu sizin adınıza, birçok kişi içeriklerinizi görecek. Ama viral olmayabilir. O an parametreler yeteri kadar dişli çarkı gibi bir araya gelmeyebilir. LinkedIn'de olacaksınız, insanlarla tanışacaksınız, belli etkinliklere gideceksiniz. Olmazsa reklam vereceksiniz, örnek veriyorum. Burası da bir maliyet ki MVP tamamladıktan sonra bunları yapmasanız bile sizin sisteminiz hayatta kaldığı ve açık kaldığı sürece maliyet üretmeye devam edecek eğer satış yapamadıysak. Sonra diyelim ki satış yapmaya başladık. İşte o noktada biraz daha başa baş noktasını kovaladığımız bir an olacak. Ben anlattığım hangi aşamadayım? Benim MVP'm tamamlandı. MVP'mi tamamladıktan sonra şu anda 275 tane kullanıcıya ulaşmış durumdayım. Fakat bunların hepsi satış yapılmış kullanıcı değil. Yanlış bir anlaşılma olmasın. Satış sayım şu anda daha düşük. Ben şu anda satış yapabileceğim insanlarla iletişim kurma ve Managify'ın etkileşimini arttırma aşamasındayım. Ve burada öğrenmiş olduğum şeyleri aslında bu yapmış olduğumuz sohbetlerde birbirimizi destekleyerek büyüteceğiz. Ve bu elde etmiş olduğumuz birikimlere göre her birimiz ya da takım olarak kendi ürünlerimizi geliştireceğiz, düzelteceğiz ve Eli ayağı düzgün bir ürün yolculuğu tamamlamaya çalışacağız. Bunları tamamlarken de Vibers aslında bunların kayıt altında olduğu bir platform olacak diyebilirim. Tekrarlamak gerekirse şöyle toplayalım. Eğitimler olacak bünyemizde. Bootcamp yapmayı düşünüyorum. Hackathon yapmayı düşünüyorum. Bununla birlikte içeriye desteklemek isteyen, maddi olarak onları yormayacak şekilde desteklemek isteyenlerin havuza, topluluğa bir sponsorluk yaptığı ve bu toplanan havuzun içerideki arkadaşlarımızla adil, eşit bir şekilde paylaşıldığı bir yapı kurmak istiyorum. Tamamıyla mottom bu şekilde. Şu anda ön kayıta açık. Vibers.com.tr adresine girdiğinizde ön kaydınızı gönderebilirsiniz. Yakın bir zamanda platformu tamamlayacağım. Şu anda arka planda platformun çoğu alanı tamamlanmış durumda. Bahsetmiş olduğum kanallar alanını geliştiriyorum. O da büyük ihtimalle ocağın ilk haftası ya da ocağın ortası gibi tamamlanmış olur. Buraya mail adreslerinizi girebilirsiniz. Sistem, platform tamamlandıktan sonra imkan olursa İstanbul'da olanlar için, İstanbul'da olmayanlar için de online yaparız. İstanbul'da olanlarla bir çay, kahve ya da bir etkinlik düzenleyip ilk buluşmamızı gerçekleştiririz, sohbetlerimizi ederiz, tanışırız. Daha sonrasında düzenli olarak belirleyeceğimiz yerlerde samimi olması açısından online'dan ziyade fiziki buluşma şeklinde ilerleriz ve platformumuzun 2026 yılının başında inşasına başlarız ve daha sonrasında bir video daha çekeriz. 2026'da bunları yaptık, bir yılda bunlar gerçekleşti diye geçmişe dönüp bakarız. Benden şimdilik bu kadar. Vibers yakın zamanda hepinizle birlikte olacak. Buraya tabii ki üye olmak istiyorsunuz, anlayabiliyorum. İçeriye binlerce, iki binlerce, üç binlerce kişi almak istemiyorum şu anda. Çok daha az, öz kişinin olduğu ve butik bir topluluk olmasını hedefliyorum. Tabii ilerleyen zamanlardaki 2026 bana kalırsa bunun bir nevi patlama yaşanacağı evre olacak. Herkes vibe coding'e çok ilgili, AI ile ürün geliştirmeye çok ilgili ama yine de toplulukta belli kurallar belirlemek istiyorum. O kurallar neticesinde de imkan ve zaman yeterli gelirse tek tek görüşerek, mümkünse çay kahve içerek o topluluğa arkadaşlarımızı kabul etmek istiyorum. Bir süre sonra zaten topluluğa bu kabuller, atıyorum topluluktan ayrılışlar topluluğun kararıyla olacak. Şimdilik bu kadar. Vibers.com.tr açılıncaya kadar kendinize çok iyi bakın. Ön kayıt formunu doldurun. Yakın bir zamanda görüşmek üzere diliyorum.